Selamlar YouTube. Bugün sizlerle birlikte kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu bölge tamamlandı. Biraz oyunu ilerlettim. Bir tık da paramız oldu. Bayağı da bir istek mevcut. Şu istekleri şöyle karşılayacağım. Buralara küçük ev dikesim yoktu ama buralara büyük ev de dikilebilirdi ama şu bölgelere bir tık şey yapacağız mecburen. Şu bölgeye bir tık daha büyük evler dikilebilir. Yani şu bölgeye de küçük evler dikeceğim. Çünkü bayağı bir market talebi mevcut. Onun sebebiyle buraya da market dikelim. Başka şu bölgede bir market diksek iyi olur. Çünkü market talebi lazımsa cidden sıkıntı işler. Evet, cidden burası hemencecik doldu. Güzel yani. İyi. Ofis yeri istiyorlarmış. Ofis yeri. Buraya ofis yeri yapalım. Madem ofiste talep mevcut. Sanayide bir istek mevcut. Yani vergiler çok yüksek ama halen sanayide. Burada iki tane vardı. Onlar yıkıldı. Aa bak buraya bir kişi oturmaya gelmiş. Sanayiye talep var. Garip. Normalde olmaz ama madem sanayiye talep var. Şu bölgede taleplendirelim. Aynen. Bu bölümde şimdi şu araştırmalardan bir şeyler yapmak istiyorum açıkçası. Bu bölümde. Tramvay hattı bu şehre gitmez büyük ihtimalle tahmin ediyorum. Yani bu şehri çok sıkıntılı bir şehir yani. Bir şey soracağım. Tramvayın acaba şuradan geçiyor mu? Geçmiyordur büyük ihtimalle. Şöyle bir sokak daha yapısı var da cidden çok yoğun olur mu diye düşüncem var. Şu sokaktan bir tane daha yapayım ya ben. Cidden hem insan talebi var. Evet şöyle. Şuradan da buraya bağlatalım. Şurayı da şuraya bağlayalım.
Burası minnak kaldı ama yapacak bir şey yok. Şimdi şu bölgeye şöyle bir boydan boya hiç yoktan. Aynen tamam. Okey. Aynen. Bakın ne kadar çok yoğun bir talep mevcut. Aralara otopark atacağım. Boşluk bulabildiğim her yere. Şöyle. Çünkü eminim otoparktan sıkıntı yaşayacaklar yani. Öyle tahmin ediyorum hiç yoktan. Burası da böyle oldu. Sağ tarafı verseydim yolu büyük ihtimalle çok kötü gözükürdü. Araya da 2-3 park atalım. Bunlar çok büyük de. Oo, bayağı büyükmüş ya. Hah, aynen şundan bir tane atalım. Onun dışında bakayım. Şu olur mu? Okey, şuraya bir tane atalım. Full ev, full ev boğmak istemiyorum açıkçası. O yüzden dolayı da aralara bir şeyler atmak güzel. Park bu binaya atmıştık değil mi? Aynen. Taksi yolcu bırakmak için. Aynen. Okul doldu. Evet, ilkokul mezunu bize öğrenci lazım ama ilkokulumuz dolmuş. Şu bölgeye doğru bir ilkokul lazım. Öyleyse. Zaten buradaki insanların da okula gitme meyili var. Bir tane de şu tarafa park atayım. Tamam ya, bu kadar yeter. Burayı da büyütelim. Elektrik sıkıntısı nerede sıkıntı çekiyoruz? Anladım. Bu hatta sıkıntı var. Bu hattı şu hatta olan ne oluyor? Heh. Tamam, bu hattı oraya bağladık. Şuradan bir hat çekeceğim. Hatta tam şuradan çekelim. Buraya bağlayalım. Aktif olacak mı? Evet, bir tık daha rahatlatır belki. Sıkıntı yaratmaz. Buraya oturan var mı? Bir kişi oturuyor sadece. Burayı yapıyorlar.
Şu an bir suçta sıkıntı vardı. Bir tane şuraya karakol attım. Size onu da göstereyim. Aynen şu bölgeye. Devreye atıyorlar ekipler. Belki de bir tık daha suç oranı azaldı. Bu da güzel bir şey. Şu bölgeye küçük evler mi atıyorsunuz? Ha, iş yeri okey. Bu bölgeye daha fazla iş yeri mi atılır acaba? Çok yoğun talep var ama millet nedense küçük ev yapmak istemiyor. Allah Allah, garip yani. Bu bölgeyi neden yapıyorlar anlamış değilim. Buraya şöyle küçük evlerle donatalım. Yok abicim, oraya dikme. Otobüs seferlerini de güzel ayarlamışız. Yani otobüsler de dolu dolu gidiyor, dolu dolu geliyor. Cidden güzel. Burada bir yoğunluk vardır. Yeni evler attığımız için çok fazla yoğunluk oluyor. Bu ışığı kaldırdım. Bu otobüs buraya geçemiyor. Buraya giriyor falan, sıkıntı çekiyor. O yüzden dolayı bu yüzden ışık koydum. Normalde ışıksız. Bir de 5 şerit yaptım. Bunu sizle birlikte yapmadık büyük ihtimalle. Aynen. Şurayı da 4 şerit yaptım. Daha rahatlasın diye trafik. Bu yol cidden çok önem taşıyor yani ve kullanılıyor da. Bu da bizi mutlu ediyor. Şuradaki şeyi açtım. Bir tık daha iyi sanki. Şöyle bir tık parayı 50 dolar yapalım. Bir otoparklara zam geldi arkadaşlar, biliyor musunuz? Madem o kadar oturuyorsunuz, biraz ekonomiye katkınız olsun değil mi ya? Doldur doldur doldur. Ekonomi canlansın ya, bir tık ekonomiye katkınız olsun. Olmuyor böyle. Bu daha dolmamış. Hop şöyle gel bakayım sen. Bakayım. Şu an daha da fazla ama vergileri bir tık düşüresim var. Çünkü cidden aşırı vergi alıyoruz. Hiç yoktan bir tık daha düşürelim. Şunu yani biraz az para kazanalım. Çünkü cidden çok yüksek vergi oranları yani bir şehre göre. Ev talebi halen varsa evde sıkıntı yok. Bu vergiler yüksek ama halen sanayide bir tık düşürelim. Hiç yoktan %16'ya kadar düşsün. Dükkan market oranları cidden şiddetli.
Şöyle. Aynen. %13'e kadar çektik. Hiç yoktan %14 olsun. Şu borcumuz 448.000. Hepsini ödeyemiyoruz zaten. Bu para katlanıyor mu merak ettim. Mesela bu faiz mi biliyor ayda? Ne oluyor bu para ödemezsek? Paramız artıyor. Merak ettim. Evet, bu arada yeni seviyeye de geçiyoruz. Güzel. Petrol satsak mı acaba? Burası ne? Ofis binası. Okey. Burası market. Buraya market yapalım ya. Kökten market ihtiyacının olduğuna ben inanıyorum cidden. Çünkü bu bölgede çok fazla market gidecek insan var. Evet. 17.000 nüfusa ulaştık. Yani 17.000 nüfus için ya bence iyi. Yani büyük bir alanda 17.000 nüfus. Değil mi? Şu bölgeyi burada değerlendirme yapmayacağım. Yani şu artık arası kesişim noktası gibi bir yer olacak. Yani daha fazla büyütmeyeceğim. Çünkü bu yolun kaldıracağını zannetmiyorum. Yani bu şehrin bu kadar yol kaldırması, bu kadar insan kaldırması. Şu an trafik rahatmış gibi gözüküyor ama en ufak aksaklıkta çok kötü bir duruma düşüyoruz cidden. Bu arada bunlar ilgi çekiyor mu cidden? Kim? Dog park, park aracı. Ne yapıyorsun mesela oğlum? Park Ranger gibi yemin ediyorum geziyor ortalıkta ya. Ay ay. İnternet altyapısı nasıl? Kötü değil mi? Bakayım. Evet. Kötü olur. Normal yani. 13.000 dolar. Bak bunun gideri ne? 5.000 dolar. Bu 95.000 dolar. <laughs> 13.000 dolar cidden ucuz bu arada. Bunun low sesi aynen. Tamam. Ya arkadaşlar bir iki tane koyalım. Şöyle bir iki üç tane koyalım. Bu ne kadar? 8.000. Bu ne kadar? 4.000. Tamam. Bir tık daha altyapı aynen. Tamam. Bence bunlardan koymak daha iyi yani. Evim mi yıkıldı? Vah vah vah. Oğlum şöyle bakayım. Yani bir tık daha iyi oldu. Bu bölgede bayağı kötü. Bu bölgede şey lazım ama. Sanayi bölgesi gelişiyor. Tamam, şöyle büyütelim sanayi madem gelişiyor. Burada klinik var. Güzel. Burada hasta falan olursa gidebilir. Tamam, bu sanayi bölgesine okey. Mal geliyor mu? Mal halen geliyor abi, ben anlamış değilim bu malı. Doldurup doldurup gidiyorlar vallahi.
Evet, Great Town olduk. Güzel para geldi, Allah var. Ha, büyük çalışma merkezleri de geldi. Çok güzel. İstediğimiz de buydu zaten. Buraya birkaç tane büyük alışveriş merkezi koyacağım ama buraya koymak istiyorum. Aynen abi. Şuraya iki tane koy. Şuraya da koy. Evet. Bu buranın belki canlanmasına sebebiyet verebilir. Acaba otoyolla diye yaptık diye çok uzak mı algıladılar acaba? Neden böyle? Bak burası bayağı ana baba günü olmuş burası. Abi göbeği yıkın ya.
Welcome to Denny's Denims, where we got every denim you can imagine.
Trafik ışığını da kaldırın.
We got square pants and foxtrots and cowboy and whole nine yards.
Vallahi bayağı sıkıntı olmuş. Ama yeni insanların gelmesi sebebiyle.
Skirts and hats, belts and boots.
Ben şahsen öyle tahmin ediyorum.
Cover you pants too, if that's what you like. Even got your dang old denim leg garters for the boys who love that denim real good.
Bayağı baksanıza arkadaşlar, bayağı insan geliyor yani.
You ever wear a denim vest? I'll tell you, girl, you will have 'em swarming. You'll see. Come on down to Denny's Denims. I'll set you up. Don't ask for Denny.
Abi devam et, devam et hadi.
Hey, buddy, those sure are nice shoes.
Thanks, they're Wofford's.
Take 'em off, let me see.
All right.
You.
Soft and strong.
They fit like a glove.
Yeah, they look great on you.
Thanks, buddy.
Hey, wait, where are you going with my shoes?
Acaba bu yoldan da mı şey versek?
Huh, Wofford's. They sure are nice shoes.
Aa, şuradan şuraya bağlayıp gidesim var ya. Bu yolu çok kullanıyorlar. Gereksiz yere yol kullanılıyor. Admin gibi ya, direkt siliyor ya <laughs> vallahi. Bu bölgenin de olmasına sevindim açıkçası. Evet, park alanı çok güzel. Aa, bak para da geldi ama bunu da kullanmayacağım. Posta servisi yeri mi yapsak? Acaba posta durumumuz ne durumda? Yok, normal posta. Ama bunu böyle halledebiliriz yani, çok ona gerek de yok gibi ama şöyle halledelim. Bakayım bir iki, bir kare daha. Şöyle. Okey. Buralar cidden hoş duruyor.
Evet, otoparkların dolması da mutlu edici. Güzel ya, evet. Aman diyeyim trafik. Hocam sen gene yol mu? Hocam bu araçlar ne her gün daha her dakika her vakit yol yapıyor. Oğlum sen niye küçük yer yapıyorsun? Paran yetmiyorsa yapma lan. Falan diyormuşum. Şaka tabii ki. Abi küçük yapmayın. Ya küçük niye yapıyorsun kardeşim? Büyük alan var dedim sana. Yani halen küçük yer yapıyor ya. Hı? Uzunlardaki aynen. Ya buradaki trafik de gitti. Allah buradakiler de hiç durmuyor ya. Bir dakika durun lan. Arkadaşlar vallahi şuradan bir yol yapsak mı acaba? Çok mu şey olur ama trafik de yaratabiliyor bazı yollar ya. Işık yapacağım. Trafiği sıkıntıya sokmayız umarım. Heh, devam et abi. Devam et. Devam et. Manyak lan bunlar. Işık kaldırdım daha şey oldu. Bunlar niye dik gidiyor? Ha, buradan gelen insanlar. Abi buradan gelen insanlar niye dik gidiyor ki? Buradan ana yoldan bağlansın gitsin işte. Aa garip. Bak buradan geliyorlar. Nereye gidiyorlar lan bunlar? Abi burada ışık var ya. O yüzden dolayı trafiği tehlikeye sokuyor. Devam et. Hadi hadi gaza gaza gaza. Burada abi belli oldu nedeni ya. Buradaki ışık burayı yolu kilitliyor. Cidden çok güzel oluyor ya. Baksana abi çok sıra dışı evler yani cidden. Evleri yapıyorsunuz değil mi? Tamam. Şimdi şuradan belediye binası bu. Belediye binasını şöyle güzel bir konuma koymak istiyorum. Hı.
Buradaki herkes yardım alıyor mu? Bu bölgedeki almıyor. Şuraya yardım ofisi koyalım. City Hall. 1.600.000. Belediye binası. Bunu buraya da koyasım var. Bu bölgeye de çok yakışır gibi ama aşağı bölge daha iyi gibi sanki. Şöyle abi bak gel. Tamam gel bakayım sen. Hı. Hı. Ah be. Onda son şey yapmayacaktık. Heh. Burası olmadı ya, bir tık geriden çıkık gibi oldu. Şey oldu. Hı. Gene olmadı. Bak şurada ufak bir ayrıntısızlık var. Gel abi sen. Öyle düz kon. Hay ananın. Heh. Okey. Cuk diyor oturdu. Bu ne? Bu neydi? Ha tamam, onu da başka zaman. Ne kadar bu? 320. Hah. Biz az bir şey de borç ödeyelim. 600 binden bari 550 bine okey. Her boku verdik vallahi. Güzel oldu ya. Tam da ormanın içi böyle. Yani iyi, güzel, hoş. Abi biz gene 40 bin nüfusa nasıl ulaştık? Daha demin 20 bin dedi. Ha 40 bin paraymış. Ay. Beyin gitti. Evet. Açlıktan olunca. Ulan ben de diyorum 40 bin nüfus dedik, 50 bin nüfus yapacağız falan. Evet arkadaşlar gene de 20 bine de yaklaşıyoruz. Yani bu alan büyüdü. Fazla büyüdü. Bizim vergileri yani artık tavan seviyesine tutmamız lazım. Şöyle. Ben dediğim gibi vallahi kafayı yiyordum ya. Arkadaşlar şöyle abi.
Ha, yüksek vergi. Canı isteyen varsa otursun. Bence oturmayın. Bak küçük evlerin vergi oranı daha az. Daha az para kazanıyoruz. Aynen abi ya bak. Yani şöyle %14'e indirdim. Bak şimdi artar bu oran. Bak halen daha yüksek evli diyor ya. Allah'ım yarabbim. Zaten bunlar %30 en baba. Tamam. Gene ne oldu? Allah'ım. Kapat ışığı kapat. Devam et. Evet arkadaşlar bu bölümde bu kadar yani olsun. Kısa oldu bir tık gene ama yapacak bir şey yok. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kaçıncı bölümde olduğumu unuttum ya ben. Vallahi kaçıncı bölümdeyiz biz? Bakayım. Vallahi ben 100 diyorum ya. <laughs> 9. bölümdeyiz. Ulan bölüm o kadar geldi mi ya? Neyse arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay. Görüşürüz.